Yıl biterken senenin oyunları ardından yeni yılın ilk aylarında gelecek açık dünya oyunları hakkında bir video yapmak bende artık bir alışkanlık oldu. Ne diyelim, açık dünya oyunlarını seviyoruz. Bir de yanında R P G olursa daha da çok seviyoruz. Buyurun gelin bu yıl ve önümüzdeki yıl çıkacak olan dikkat çekici açık dünya oyunlarına bir bakalım. İlk oyunumuz Ghost of Tsushima'yı yapan Sucker Punch'ın aynı konsepti devam ettirdiği yeni Japonya temalı oyunu Ghost of Yotei. Şunu söylediğimde sanırım herkes bana katılacaktır. Ghost of Tsushima elimize katana alıp adam kestiğimiz oyunlar içerisinde zirvededir. Ben bu oyundaki kılıç savaşlarından aldığım keyfi başka hiçbir oyundan alamadım. Sırf bu bile benim Ghost of Yotei için heyecanlanmamı sağlıyor. Yotei, Tsushima'nın devamı değil, tamamen farklı bir zamana ve farklı bir karaktere gidiyoruz. Fakat gerek görsel tarz olarak gerek oynanış olarak ilk oyunun devamı olduğu da çok belli. Ne diyelim, pusatlar elimizde bekliyoruz. Bu sene çıkacak. Açıkçası Dying Light iki Stay Human'ı zamanında çok beğendiğimi söylemem zor. Pek çok açıdan çok iyi bir oyun olmayı ıskalamış bir oyundu ve zaten çok büyük bir etki de yaratamadı. Şimdi başta bir D L C olarak düşünülen fakat sonradan kendi başına bir oyuna dönüştürülen Dying Light The Beast ile ilk oyunun karakteri olan Kyle Crane'e geri dönüyoruz. Fakat bu sefer Harran'da değiliz. Ve oyunun başlığında bulunan The Beast yani canavar da tam olarak biziz. Çünkü Crane ilk oyun ve ilk oyunun genişleme paketinden sonra artık bir süper insana dönüşmüş durumda ve girdiği Beast modu ile çıplak elleriyle önüne geleni biçebiliyor. İkinci oyunun hastası değilim ama The Beast için olumlu duygularım var. Bakalım bu olumlu duygular gerçeğe dönecek mi? Yıl ortasında çıkacak. Sıradaki oyunumuzun ismi Alkahest ve aslında sadece bir iyi niyet gösterisi. Ne demek istiyorum anlatayım. Might and Magic'in ruhani devamı gibi büyük laflar ile gazlanan bu oyun hakkında elimizde sadece dokuz ay önce çıkmış iki buçuk dakikalık bir trailer var. Ve bu trailer da aslında sadece bir iyi niyet trailerı. Yani abi biz bir oyun yapıyoruz, bakın işte aklımızdaki şeyler de bunlar, bunları yaparsak süper bir oyun olacak vallahi billahi demek için hazırlanmış. İyi de koçum, biz birazdan bahsedeceğim Fable'ı da yapan Peter Molyneux'un oğlum öyle bir oyun yapıyorum ki vallahi deli olacaksınız iddiaları ile pişmiş insanlarız. Artık öyle kolay kolay her denene kanmıyoruz. Ha, trailer'da gösterilen gerçekten çok iyi görünüyor. Siz buradakilerin yarısını yapın, zaten efsane olursunuz. Hadi bakalım, bekliyoruz. Çıkış tarihi de tabii ki belli değil.
Madem ismi geçti hemen Fable'dan da bahsedeyim. Elbette artık ilk üç oyunu yapan Peter abi ile bu oyunun bir bağı kalmadı. Belki de açık dünya ve R P G denince akla gelecek son stüdyolardan biri olan Forza Horizon yapan Playground Studios yapıyor. iki bin yirmi altıda çıkacağı söylenen oyun için hala tatmin edici bir trailer da seyredemedik. Evet, bölük pörçük bir şeyler gösteriliyor ama bu bende bir fikir oluşturmaya çok yetmiyor. Oynanışın sıkıcı olduğu gerekçesiyle ertelendiği söylendi bir ara. Gerçekten ertelendi iki bin yirmi altıya ama bu nedenle mi ertelendi? Doğru mudur bilemem. Ama belli ki daha çok işi var bu oyunun. iki bin yirmi altıda çıkacak Fable'dan yakın tarihte bu Haziran'da çıkacak olan Death Stranding ikiye gelelim. Fable'ın tersi olarak bu oyun hakkında Kojima üzerimize video boca ediyor. Ama ilginçtir ki aynen Fable'daki gibi bu videolar bende belirgin bir his bırakmıyor. Çok güzel modellenmiş bir takım karakterler belli ki çok mühim olaylara karışacaklar ama vallahi birisi bu oyun ne hakkında diye bana sorsa hala ya kargo taşıyoruz işte açıklamasının ötesine geçemem.
The U C isn't looking to expand its borders. Just like with Mexico, they want to bring new agents into the network. Anyway, the G H U intel is here to back you up.
Tek inandığım şey Kojima'nın vizyonu.
As always, you'll be the one leading the breach expand the network.
O vizyona inandığım için de iyi bir oyun oynayacağımız hissine sahibim.
What's your role in all this?
Gerisi pek bende yok şu an.
You're the commander.
yirmi altı Haziran'da kargo taşımaya başlıyoruz.
You brought America together. Helped it be.
Ve bu liste içinde benim de en çok gazlandığım oyunlardan birine geldi sıra. Crimson Desert. Bunu da ilk kez söylemiyoruz. Daha önce başka videolarda da defalarca bu oyunu beklediğimi söyledim. Bu his hala devam etmekte bende. Kazıklarla çevrelenmiş bir kampın içine sırıkla atlama yaparak giren karakterin olduğu bir oyunda bu tür yaratıcı fikirlerin çokça kullanıldığını ümit ediyorum. Umarım yanılmam. Sonuçta açık dünya türü ilk on beş yirmi saatinden sonra hızla tekrara düşmeye ve sıkıcı olma potansiyeline sahip olan bir tür. Umarım öyle olmaz. Bu yıl çıkacak bu oyun. Açık dünya oyunlarının konu edildiği bir listeye Geralt abimizi bir şekilde bulaştırmazsak ayıp olur. Ayıp ederiz krala. Kralı selamlayalım önce ve biraz Witcher bir Remake'ten bahsedelim. Witcher bir, C D Projekt'in ilk oyunu olarak kendi içinde pek çok sıkıntıya sahip olan ama toplamda baktığımızda hiç de fena olmayan bir aksiyon R P G'ydi. Oyunun orijinali aslında bugünün standartlarında bir açık dünya oyunu değildi ama o günün standartlarında bir açık dünya oyunu gibi hissettiriyordu. Ama remake'i tam açık dünya olarak yapılıyor. Witcher bir Remake iki bin yirmi iki yılının sonunda duyuruldu ve o zaman geliştirmenin henüz daha erken aşamasındaydı. Yani bu sene gelmesi biraz zor ama iki bin yirmi altıda bekleyebiliriz.
Remake'ten gelelim yepyeni Witcher oyunumuza, yani Witcher dörde. Yeni bir saganın, yani muhtemelen bir üçlemenin ilk oyunu olacak bu oyun Witcher üç Wild Hunt'tan sonraki dönemi anlatacak ve hepinizin bildiği üzere oynanabilir karakteri Geralt değil de Ciri olacak. Ciri'nin ana karakter olması elbette beraberinde bir sürü tartışma da getirdi. Açıkçası ben yeni karakterin kim olduğundan bağımsız olarak bunun çok da iyi bir fikir olmadığını düşünüyorum. Daha önce de bunun örneklerini çokça gördük. Bir oyun serisiyle özdeşleştirilmiş bir karakterin olmadığı devam oyunları her zaman önceki oyunların gerisinde kalıyor. Yan karakterler ile yan oyun olabilir ama ana oyun ana karakter ile devam etmeli bence. Bir üçleme dediğimizde de en az on beş yıllık bir zaman dilimini kastediyoruz. Ciri bu seriyi on beş yıl boyunca taşıyabilir mi? Vallahi bilemedim. Gelince göreceğiz. Witcher gibi ağır bir oyunun arkasından biraz frene basalım. Sıradaki açık dünya oyunumuz Ark iki. Dinozorlu hayatta kalma oyunu yani. İlk Ark sonrasında inanılmaz bir hayatta kalma oyunu furyası yarattı. Her ne kadar kendisi bu türün ilk temsilcisi olmasa da çok popüler oldu bu oyun. Şimdi ilkinden on sene sonra ikinci oyun ile tahtını tekrar ele geçirmek istiyor. Fakat bu sefer işi bence biraz zor. Hayır, oyun kötü olduğundan değil ama hem bu türün biraz doygunluğa erişmesi hem de pek çok rakibi olması dolayısıyla işi zor diyorum. Benim de Amerika'daki bir insanın da yirmi dört saati var ve bu saatlere talip olan o kadar çok şey var ki Ark ikiye bol şanslar dilerim. Bu sene çıkması bekleniyor. İşte Ark ikinin işinin ilk oyuna göre daha zor olacağını bir kanıtı da aynı türdeki bir başka oyun olan Dune Awakening. Neden ve nasıl olduğuna cevap bulamadığım hem Conan'ın hem de Dune'un isim haklarını elinde bulunduran Funcom'un Conan için yaptığı hayatta kalma oyununu Dune'a adapte ettiği oyun.
Meet hundreds of other players in the vast online
Oradan kes, buraya yapıştır. Hadi Dune biraz daha oyun yapması zor bir konsept. Bu adamların Conan gibi inanılmaz bir zenginliğe sahip olan bir evreni çarçur etmesine dayanamıyorum.
Whatever trek form a wary a spit dart rifle and still suit for your territorial.
Evet, Dune Awakening için de ön yargılıyım. on beş Mayıs'ta çıkacak.
Working with others will always increase your chance of staying alive.
Geliştiricisine ön yargılı oldum ama baltamı toprağa gömmeye de istekli olduğum bir oyunda Light No Fire. No Man's Sky'ı yapan adamlar yapıyor. Evet tamam biliyorum No Man's kötü başladı ama helal olsun peşini bırakmadılar bla bla bla. Evet bunların hepsini biliyorum ama içimdeki oğlum bu adamlar bir kere seni kandırdı bak dikkatli ol hissini de atamıyorum. Yani baltamı çekmekle gömmek arasında bir yerdeyim. Eğer bu adamları affedeceksem bu Light No Fire'ın nasıl bir oyun olacağına bağlı. Gerçek dünya ölçeğinde kurgusal bir gezegende geçiyor oyun. Kulağa aslında çok iyi geliyor.
Oyun kendini çok oyunculu macera, inşaat, hayatta kalma ve keşif oyunu olarak tanımlıyor. Bir ihtimal bu sene çıkabilir ama iki bin yirmi altı daha gerçekçi gibi. Gel kardeşim şu baltamı hep birlikte toprağa gömelim. Ben açığım, sen de şu oyunu adam gibi yap. Hani yıllar önce tam hatırlamıyorum ama yetmiş lira gibi bir fiyata Epic'ten aldığınız Vampire the Masquerade Bloodlines ikiyi hatırlıyor musunuz? Açıkçası bu oyunu alanların paraları sonradan geri verildi mi bilmiyorum. Ama onlara güzel bir haberim var. Bu oyun hala yaşıyor. Hatta iyi de yaşıyor. Ama o satın aldığınız oyunun aynısı değil. Bir noktada o oyunun kötü olduğuna karar verilip başka bir geliştiriciye geçti oyun. Her şeye sıfırdan mı başladılar bilmiyorum ama oyunun yeni hali bayağı bir ilerleme kaydetmiş. Hatta geçen ay bazı kişileri çağırarak oyunu oynatmışlar ve bu kişiler bitmiş oyuna yakın bir oyun oynamışlar ve düşünceleri de olumlu. Yani Bloodlines iki bu sene sonunda gelebilir ve beklenenden daha da iyi olabilir. Umarım ki o paraları size geri vermemişlerdir. yetmiş liraya bu oyunu oynarsınız. Sıradaki oyunumuz Obsidian'ın yeni oyunu Outer Worlds iki. Bu oyunda uzun zamandır ortalıkta olduğu için hakkında pek çok kereler konuştuk. Bu da benim dikkatle yaklaştığım oyunlardan biri. Açıkçası içimde bu oyuna karşı ne bir gaz var ne de olumsuz bir his var. İlkinden daha iyi bir oyun olacağına dair bir umut besliyorum sadece. Henüz tam çıkış günü belli olmasa da bu yıl çıkacağı kesin. Şu anda buraya kadar söylediğim bütün oyunları, aklımda tereddütler olanları bile mutlaka oynamak isterim ama sanırım oynamasam da olabilir dediğim ilk oyunda şimdi bahsedeceğim Borderlands dört olacak. Seveninin başımın üstünde yeri vardır, o başka, hiçbir lafım yok. Fakat benim bir türlü tam olarak içine giremediğim bir evreni var bu oyunun. Ve bunu pek çok kerelerde denedim. İlkinde denedim, ikincisinde denedim. Hatta bir önceki oyunu epey de oynadım. Ama ya açıkça söyleyeyim de kurtulayım. Bence sıkıcı bir oyun arkadaş. Bence, sizi bilmem. Ama listedeki tek açık dünya shooter oyunu olarak önemli bir yere sahip, o hakkında teslim edeyim. Ağzımda kekremsi bir tat olan bir başka açık dünya R P G oyunu da Gothic bir Remake. Bunun hakkında da daha geçenlerde demosunu oynadığım için bir videoda bahsetmiştim. O yüzden tekrarlamayacağım. Potansiyeli yüksek bir oyun çünkü ilk oyun epey iyi bir oyundu. Ama maalesef o potansiyeli harcayacakmış gibi görünüyor. Bu sene de çıkabilir, iki bin yirmi altıya da ertelenebilir. Zaten senelerdir yapıyorlar.
Çok büyük potansiyel sahibi olan ama bunu değerlendirip değerlendirmeyeceği de bir soru işareti olan bir başka oyun var sırada. Terminator Survivors. Terminator evreninde bugüne kadar epey bir oyun yapıldı ama birçoğu başarısız oldu. Az bir kısmı da iki A kalitesinin ötesine geçemedi ve unutuldu gitti. Aslında açık dünya bir oyunda robotlara karşı savaşan insan direnişçileri de kulağa pek güzel geliyor. Ama bakalım gerçekte ne olacak? Oyun temelde isminden de anlaşılacağı gibi bir hayatta kalma oyunu. Yani klasik kaynak toplayıp üs kurma gibi mekanikleri var. Bu yıl erken erişim olarak çıkacak. Sıradaki oyunumuz bir yarı açık dünya oyunu olan Hell is Us. Yarı açık deyince ve bu oyunun trailerlarını da seyredince benim aklıma Returnal geliyor nedense. Oyunun kendisi de Death Stranding'den epey etkilenmiş gibi hissettiriyor. Dış dünyaya kapalı bir memlekette doğaüstü güçlere karşı savaşıp ailemizi arıyoruz. Savaşlar tamamen yakın dövüş üzerine kurulmuş ve oyun hayır bir roguelike değil. Açıkçası çok da fazla bir bilgi yok elimizde. Eylül iki bin yirmi beşte gelecek. Evet, yavaştan listenin sonuna geliyoruz. Son üç oyundan ilki Mafia The Old Country. Bu, bu sefer arabaların koşan bir insan hızında ilerlediği bin dokuz yüzlü yılların en başına gidiyoruz. Yani bence oyunda arabadan çok at kullanacakmışız gibi geliyor bana. Zaten Mafia The Old Country'nin açıklamasında da oyunun yaya, at sırtında ve dönem arabalarında geçeceği söylenmiş. E bana uyar. Sicilya'nın enfes doğasında yürümek de, at sırtında gezinmek de heyecan verici. Fakat bir mafya oyununda önemli olan hikayenin güzel işlenip işlenmediğidir ki bunu da ancak oyun çıkınca öğreniriz. Bu sene sonunda gelmesi bekleniyor. Hani demin Alkahest için adamlar iyi niyet trailer yapmış dedim ya. İşte ben de Hollow Knight Silksong'u bu listeye iyi niyetimi evrene yollamak için koyuyorum. Sanırım son beş yılda çıkış tarihi bu kadar çok merak edilen bir başka oyun daha yoktur. Bir de Bloodborne var işte. Her neyse, oyunun bu sene mi geleceğini yoksa seneye mi çıkacağını bilmiyoruz. Sadece hala üzerinde çalıştıklarını biliyoruz. Geliştirilmesinin bu kadar uzun sürmesi bazı sorunların da yaşandığını kesin olarak gösteriyor. Bu sorunların oyunun kalitesini etkilememiş olmasını ümit etmekten başka yapabileceğimiz bir şey de yok. Bir de beklemek var. Elimizden bunlar geliyor. Şimdi ufukta Xbox'ın Haziran şovu var. Belki o zaman bir çıkış tarihi verilir. Ne yapalım? Umut fakirin ekmeği.
Ve son oyunumuz da elbette G T A altı. Demin Hollow Knight için çıkışı bu kadar merak edilen bir oyun daha yoktur dedim ya, aslında pek de doğru söylemedim. Çünkü Silksong bu konuda yıllarca G T A altının gerisinde kaldı. Ama artık G T A altının tam gününü bilmesek de yıl sonunda çıkacağını biliyoruz çok şükür. G T A hakkında şimdi burada ne desem eksik kalır. Sadece şunu biliyorum. Bu oyun hakkında beklentiler arşa çıktı. Oyun tarihinde hiçbir oyun için bu derece topyekün bir hezeyan duyulmadı. Bir oyuncu gördüğü her Rockstar oyunu için şükretmeli. Doğada çok nadir görülen bir durum bu. Ama bu sefer olay bir Rockstar oyununun da ötesine geçti. Küresel çapta yaşanan bir fenomene dönüştü. Oyun nasıl çıkacak bilmiyorum ama emin olduğum bir şey var ki çıktığında hayat duracak.
The only way.
Evet, bu videoda sizlere bu sene ve önümüzdeki sene çıkacak olan açık dünya oyunlarından bahsettim. E siz de bir like verin o zaman. Hadi görüşmek üzere.